Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Ağustos ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ağustos ayında çok fazla kitap okuyamadım. beş tane kitap okudum. Bu da çok e, kısa bir sürede oldu. Yani Ağustos'un son haftalarına doğru bir başladım, bir gaza geldim. Ondan sonra peş peşe gitti. Ağustos ayında okuduğum ilk kitap Stephen King'den Falcı. Stephen King benim çok çok sevdiğim yazarlardan biri. Bunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Falcı da yine çok sevdiğim Stephen King romanlarından biri oldu. Okumam çok uzun bir zaman aldı aslında ama bunun sebebi kitabın akıcı olmaması ya da kötü olması değil. Kesinlikle benimle ilgili bir durum. Ee, kitabı aslında bir oturuşta bitirebileceğiniz akıcılıkta bir kitap. Konusu şu şekilde: baş karakterimiz, adını şu anda hatırlayamıyorum, bir avukat. Yolda giderken, arabasıyla giderken bir kadına çarpıyor ve kadın orada hayatını kaybediyor. Bunun ardından avukat olması, karakterin ve çevresinin de yine aynı sektörde olması sebebiyle bir şekilde bir torpil uygulanıyor ve ceza almadan kurtuluyor karakterimiz. Bunun ardından, bu mahkeme çıkışının ardından çarptığı kadının eşi olduğunu düşündüğü kişi yanına yaklaşıyor ve ona bir şey fısıldıyor. Fısıldadığı şey de şu: İncel. Bu arada söylemeyi unuttum. Karakterimiz aşırı kilolu biri ve e, sürekli zayıflamaya çalışıyor. Kilolarına takık biri. Sürekli zayıflamaya çalışıyor, diyete başlıyor, ondan sonra yapamıyor bir türlü. Bunu duyduktan sonra, e, incel lafını duyduktan sonra karakterimiz ne yerse yesin, ne yaparsa yapsın aşırı derecede çok hızlı bir şekilde kilo vermeye başlıyor ve hikayemiz bu şekilde başlıyor diyelim. Çok fazla anlatmayayım. Korku ve gerilim. Aslında korkudan çok gerilim unsurlarını barındıran, e, gerilim unsurlarının ağırlıklı olduğu bir kitap. Ancak diğer kitapları gibi Stephen King'in sadece bu kategoriyle sınırlandırılacak bir kitap değil kesinlikle. Gerilim unsurları ve biraz e, büyülü bir durum uygulanarak, kullanılarak aslında çok derinlikli bir konu anlatıyor. Bu karakterin e, hiçbir ceza almadan kurtulması, uygulanan torpil ve çarptığı kişinin de etkisi var. Çarptığı kişi, ölen kişi bir çingene ve hiçbir şey olmamış gibi çingene olmasından ötürü bu olay örtbas edilip hiçbir şey olmamış gibi cezasız bırakılıyor. Bu çingenelere karşı yapılan e, ötekileştirme, adaletsizlik ve bu karakterin, bu çingene karakterin adalet olmadığı için kendi adaletini sağlamaya çalışıyor. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Çok heyecanlandırıyor okurken, çok sürükleyici. Ama dediğim gibi sadece bu hani korku gerilim değil. Yani türü sadece bu değil. Gerçekten derinlikli bir konuyu işliyor. Stephen King'in en çok sevdiğim özelliklerinden biri bu. Korku gerilim unsurlarını kullanarak çok güzel, çok derinlikli konular işliyor ve harika bir şekilde hikayeleştiriyor bu durumu.
Falcı gerçekten çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. Eğer okumadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzeldi, çok beğendim. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Ray Bradbury'den Fahrenheit dört yüz elli bir. Ee, Ray Bradbury'den ben daha önceden bir kitap okudum. Neydi o kitap? Cadılar Bayramı Ağacı. İşte burada daha önceden Ray Bradbury, e, daha önceden Ray Bradbury'den sadece bunu okumuştum. Cadılar Bayramı Ağacı. E, Fahrenheit dört yüz elli biri de çok merak ediyordum. Çok meşhur bir kitap bildiğiniz üzere. Yani okumayan yok gibi bir şey. Bana da bu ay okumak nasip oldu. Fahrenheit dört yüz elli biri beğendim. Gerçekten güzel bir kitaptı. Bilim kurgu klasikleri arasında yer alıyor Fahrenheit dört yüz elli bir. Ee, biraz aslında distopik bir kitap. Distopik bir dünya oluşturulmuş. Gerçekten çok sevdiğim, bir çırpıda okuduğum bir kitap. Ray Bradbury'nin dilini çok beğenmiştim. Bu Cadılar Bayramı Ağacı'nda da bir, e, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. E, çok akıcı bir dili var. Fahrenheit dört yüz elli bir de bu ay içinde sevdiğim kitaplar arasında yer aldı. Bunun ikinci kitabı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Yakma Zevki. Ee, onu da okumak istiyorum ama elimde yok şu anda. <laughs> En kısa sürede alıp onu da okumak istiyorum. Eğer okumadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Bu ay içinde okuduğum bir diğer kitap Gabriel Garcia Marquez'den Benim Hüzünlü Orospularım. Bu kitap benim Marquez'den okuduğum ilk kitap oldu. Ee, ve dilini çok sevdim. Aslında biraz rahatsız edici bir durum üzerinden işleniyor bu hikaye ama yine de bu e, asıl anlatılmak istenen e, duyguyu o kadar güzel vermiş ki konusunu anlatmayayım çünkü zaten çok kısacık bir kitap. Ne kadar? doksan dört sayfa bir kitap. Ee, ama şunu söyleyebilirim kitapla ilgili: aşkın yaşının olmadığını ve kaç yaşına gelirseniz gelin o duyguyu yaşayabileceğinizi anlatıyor. Ee, ve o duyguyu yaşamadan da ölmemeniz gerektiğini de söylüyor aslında. Gerçekten sevdiğim kitap oldu Benim Hüzünlü Orospularım. Tarzını çok sevdim Gabriel Garcia Marquez'in. E, diğer kitaplarını da kesinlikle okuyacağım. E, bende şey vardı. Ne vardı? Kötü Saatte vardı. Ee, belki ona başlayabilirim. Aslında yüz yıllık Yalnızlığı çok merak ediyorum. Ama biraz gözümü korkutmuyor değil. Ee, bir arkadaşım okumuştu onu ve çok fazla karakter olduğundan bahsetmişti. O yüzden birazcık gözüm korkuyor. Ama yine de okumak istiyorum. Çünkü dediğim gibi çok beğendim yazarın dilini. En kısa sürede bir Marquez kitabı daha okuyacağım. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Mehmet Ada Öztekin'in Veronica Pompa İstiyor. Veronica Pompa İstiyor. Ben bunu e, sahaflarda, bir sahafta geziyordum. Orada gördüm. Çok e, enteresan geldi. Çünkü hem kapağı hem ismi hem de böyle içinde bir takım çizimler yer alıyor. Mehmet Ada Öztekin Ee, senarist yanlış hatırlamıyorsam <laughs> çok bilgim yok yazarla ilgili. Ee, ama bu kitap e, yani çok çok aşırı böyle sevdiğim bir kitap olmadı ama çok kötü de değildi. Yani keyifliydi. Hatta şunu okurken, bu kitabı hatta okurken e, bir tane şarkı var. Nick Cave ile Kylie Minogue düeti yaptığı bir şarkı. Where the Wild Roses Grow. O şarkıyı ben çok seviyorum. Aşırı seviyorum. O şarkının e, sözleri geldi aklıma. Yani o yaptığı, karakteri yaptığı bir eylemden dolayı ve yapma sebebinden dolayı o şarkı geldi aklıma. E, çok güzel bir şarkı bu arada. Eğer dinlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Mükemmel ötesi bir şarkı. Benim tüm zamanların en sevdiğim şarkılarından biri. Yani karakterin yaptığı eylem ve yapma sebebinden dolayı o şarkı aklıma geldi. O şarkının sözleri aklıma geldi. Yani keyifli bir kitaptı ama çok işte aşırı güzel, mükemmel ötesi, işte hayatım kitabı diyebileceğim bir kitap değil. Ee, bu şekilde. Eğer böyle çıtır çerez bir oturuşta okuyup bitirebileceğim bir kitap arıyorum diyorsanız buna bir şans verebilirsiniz. Çünkü cidden bir yani oturduğunuz bir oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. Ben bir saat içinde bitirdim yanlış hatırlamıyorsam. Ve son olarak bu ayki favori ötesi, favorilerin kralı kim? Neil Gaiman. <laughs> Daha önceki videolarımda bahsetmiştim, bunu sıkça dile getirmiştim. Neil Gaiman'ı aşırı çok seviyorum. Çok sevdiğim bir yazar kendisi. Ee, Yok Yerde benim aşırı sevdiğim <laughs> kitaplardan biri oldu. Çok fazla aşırı dediğimi fark ettim şu an. Yok Yer çok sevdiğim bir kitap oldu. Ee, o kadar çok sevdim ki hatta şöyle söyleyeyim. Kitap bittiğinde üzüldüm ve sonsuza dek devam etsin istedim. Yani karakterleri o kadar benimsedim, o kadar sevdim ve bu yaşanan olayları, maceralarını o kadar çok eğlendim ki e, sonsuza dek bu şekilde devam etsin. Bu karakterler sürekli bir maceraya atılsın ve sürekli okuyayım istedim. Hatta kitap bittiğinde şaşırdım. Nasıl şaşırdım? Şöyle e, kitabı hem bu şekilde hem de e-book olarak indirmiştim telefonuma. E, İş yerindeyken arada e, e-kitap olarak okuyordum. E, o şekilde okurken böyle birden bitti. Ondan sonra sayfayı çevirdim. Aa bitti. Yani böyle devam edecek o olaydan sonra da son saniyeden sonra da bir şeyler olacak diye beklemiştim. Bildiğin üzüldüm o yüzden bitince kitap. Yok Yer benim bu ayın favorisi oldu. Ee, gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu. Neil Gaiman'ın şu anda elimde olan kitaplardan okumadığım bir tek ne kaldı? Amerikan Tanrıları kaldı. Amerikan Tanrıları'nı çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Hatta aranızda okuyan varsa eğer bana yazarsanız çok sevinirim. Ee, kitabını okumak istiyorum ama elimde başka Neil Gaiman kitabı kalmayacak. Aslında elimde olmayan da pek fazla yok kitabı.
Ee, kitabını okuyup ama dizisini izlemek istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Her neyse. Yok Yer e, benim çok sevdiğim bir kitap oldu. Dediğim gibi eğer fantastik tarzı kitaplardan hoşlanıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Benim Ağustos ayında okuduğum kitaplar bu şekilde. beş kitap okudum. Çok da kötü bir rakam değil bence. Ee, okuduğum kitaplar arasında sizin de okuduklarınız var mı? Varsa eğer bana yazarsanız yorumlarda çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.